Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi iki Çarşamba. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. A B D'nin en büyük dördüncü bankası Wells Fargo, kullanıcı sayısındaki artışın devam etmesi durumunda kriptonun yakında hiper benimsenme noktasına ulaşabileceğini ve kriptoya yatırım yapmak için çok geç olmadığını söyledi. Bankacılık devi, tüketicilerin kriptonun ne olduğunu, neler yapılabileceğini ve onlara nasıl fayda sağlayabileceğini anlamak için hala zamana ihtiyacı olduğunu belirtti. Kripto teknolojisi bin dokuz yüz doksanların başlarından ortalarına kadar internetin benimsenmesiyle benzer bir yol izliyor. Yeni Zelanda, dijital Yeni Zelanda dolarını ve kriptoları finans sektörüne dahil etmeye başladıklarını duyurdu. Buna göre Yeni Zelanda Merkez Bankası bir dijital para birimi geliştirmeye yönelik çalışmalara başlayacak. Merkez Bankası Başkanı Adrian Orr, ülkenin bir Merkez Bankası dijital para birimi geliştirmeye hazırlandığını ve nakdin bir seçenek olarak kalmasının sağlanacağını duyurdu. Ayrıca C B D C'leri modernize etmek için dijital teknolojiyi en iyi şekilde kullanmak adına bir karar verilmesi gerektiğini söyledi. Kanada merkezli finansal hizmetler şirketi T M X Group, kripto para birimleriyle ilgili bir adım attı. Şirket özellikle kurumsal yatırımcıların yeni varlık sınıfında alım-satım riskleri dengelemeleri için ilk kripto para vadeli işlemlerini piyasaya sürmeyi planladığını açıkladı. Kripto para dünyasının sıkı takipçilerinden olan PayPal'dan yeni bir adım daha geldi. Son olarak şirket kendi resmi web sitesi üzerinden yeni kripto para danışma konseyini tanıttı. Yapılan açıklamaya göre kurulan bu konsey dağıtılmış defter, blockchain ve kripto para teknolojilerine odaklanacak. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.